Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün size efsane bir videoda karşınızdayım. Bugün yanımda kim var? Fakir var. Fakir, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın derken oyun başladı.
Aha, şerif oldum. Fakir. Fakir şerif oldu fakir.
Şerif.
Şerif oldum la. Fakir. Bu arada
Oğlum sen
aha, silahım da geldi la.
O silahı ben. Oy. İndir oğlum o silahı, katil gibi.
Hepinizi indiririm la. Hepinizi indiririm la. Katil kim la?
Ulan katil var ya seni. Bana saplar o bıçağı ama.
Bekle la. Fakir, bu arada bende birazcık internetten dolayı kasma var. Sende oluyor mu? Bu kim la? Anya buralara.
Burada.
Aha, gördüm soytarıyı.
Zengin oldum. Bankayı buldum burada. Ya burada banka var.
Gel lan buraya. Soytarı zibidi. Aha, aha buldum kat. Evet, fakir, fakir. Yeniden beraberiz de fakir bende çok fazla kasıyor ya.
Bugün
Bu arada fakir katil oldu değil mi fakir? Aa, beni kesemezsin lan.
evet, kimseyi bırak.
Beni kesemeyeceksin lan.
Tek.
Fakir.
Evet, evet.
Neredesin? Pis fakir.
Sen neredesin? Pis zengin.
Bu ne la? Aniyo adamı nasıl yatırmışsın la?
Gördüm seni.
Aniyo neredesin la?
Gördüm.
Aniyo niye öldürdün la? Soytar.
Kaldı ama herhalde.
Soytar zibidi seni. Pis soytarı. Aha, Şerif kimmiş la? Roykut kim la? Bu kim la?
Şerif diye bir...
Aniya. Katil kim lan? Mert Mergen la. Allah belanı vermesin.
Ben biliyorum orada Nuh var.
La çık la önümden. Allah belanızı versin la.
Ya bir tane Nuh.
Bu kim la? İstek attı biri. Aha, katil gelsin ya. Masum ya. Allah belanı versin ya. Anya. Fakir fakir. Gel buraya. Keseceğim seni la. Gel lan buraya. Masum. Keriz.
Ay korktu lan.
Keriz kaçıyor lan. Keriz. La kerizsin la, ben katil değilim ki. Keriz. Bak kimi öldürdü. Anya. Anya işim bitti la. Anya. Nasıl işimi bitirdi la? Üzere böyle kazandık. Katil bu kim la? Hoba. Bu ne lan? Bu ne biçim isimler la? Arapça mı yazdı? Bu ne biçim bir yazı la?
Arap yok.
Fakir.
Arap.
Fakir şu tipe baksana. Bak sana şöyle yapacağım bak. Bay bay.
Sen değilsin.
Bak sana şöyle yapacağım bak. Eğer katil olursan var ya seni şöyle yapacağım bak. Bay bay. Bir de şöyle bir hareket de var bak. Bak bak ellere bak ellere. Soytarı zibidi. Kime şekil yapıyorsun oğlum? Bak bak bir de şu da var bak. Bak bir de şu da var. Hop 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 yavaş yavaş.
Bu var mı?
La o soytarı zibidi sen şaklabansın lan. Ben şaklaban adamıyım. Aha katil. Oha katil geldi.
Oğlum.
Ananı ya. Nasıl bir şans bu, katilim ben. Ha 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 ha. İşiniz bitti la.
Arkadaşlar ruhuna yapar.
Gel lan buraya soytarı zibidi, işini bitirdim senin.
Sen bir dakika.
İşini bitireceğim bu sefer la. Anya bu kimdi la? Bu kim lan?
Beni bulman imkansız, imkansız.
Şu anda fakir. Normal bir oyuncuymuş gibi gözüküyor ama hepsinin işini birer birer bitireceğim. Kendimi fark ettirmeden enselerinden gireceğim değil mi fakir?
Aynen.
Yapmadım la işini bitirecek. Soytarı zibidiler neredesiniz? İşimi bitiremediniz mi la? Şu anda hiç kimsenin işini bitirmedim fakir.
Seni görüyorum.
Soytarı zibidi seni de keseceğim. Anya. Anya burada varmış la biri.
Bulursan.
Anya işini bitireceğim la.
Bulursan canım ben.
Nereye gitti la o?
Beni bulabilir misin?
Anya. Anya gel la buraya. İşim bitti oğlum.
Hadi lan beni bulursan bir ruh.
Sus la sus. Buldum kızını. Kız nerede gitti la? Dur şu bıçağımızı şöyle bırakalım.
Beni bul bir ruh.
Dur şu bıçağımı şöyle bırakacağım. Neredesin la? Soytarı zibidi kız. Ya ben niye hepsini öldürmüyorum ya? Önüme geleni artık keseceğim la. 10 kişi 5 kişi. Anya kerize bak la. Keriz ben o... Anya gel la buraya, kestim. Lan adam ölmüyor. Oha hile mi var la bunlarda? Aha fakir biri gitti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Azrail'iz geliyor. Savunun Battal Gazi geliyor.
Acaba
Savunun Battal Gazi geliyor.
Orhan beni bulursan 10 ruh. 10 ruh.
Oha ananı ya. Ben niye belli ettim kendimi? Şerif senin ta bacağını. Lan psikolojimi bozdun ya, siktir ya.
Ve ben
Ya siktir abi ya. Böyle bir şans yok ya. Şuraya bak.
Senin o dişlerin var ya, diş kalmamış oğlum, diş kalmamış ağzında.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir bana baksana. Bir bana bak.
Siktir git diyor.
Bir bana bak, bir bana bak, bir bana bak. Bana bak.
Ya bırak beni, bırakın bu işleri. Bırakın işinizi bitireceğim. Soytarı zibidiler. Gel lan buraya, sen o neredeydi o dişi olmayan? Tipe bak. Tipe bak. Soytarı zibidi, diş kalmamış ağzında. Soytarı zibidi. Neredesin la? Fakir. Şunun dişine baksana la. Şunun bir ağzına bak. Soytarı zibidi, gözlük bile takmış.
Türk ha Türk, Türk.
Türk olsun la, tipe bak.
Türk lan, ne bulaşıyor?
La gel.
Bilmiyormuş gibi konuşma lan.
Bak bak bak, şuraya bak, şuraya bak, artistiye bak bak. Bak sen bunu yapabiliyor musun la? O beni öldürdü, onu işini bitireceğim bu sefer. Eğer bu sefer katil olursam ilk öldüreceğim insan sensin la. Soytarı zibidi. Hadi başlatın artık şu oyunu. Ana seni ya.
Sonraki turu bekliyoruz.
Hadi abi. Hadi başlatın artık. Sabaha kadar sizi mi bekleyeceğiz burada? Soytarı zibidiler. İşinizi bitireceğim lan. İşinizi şöyle şöyle işinizi bitireceğim lan. Elimde kılıç olsa önce şu soytarı zibidi keseceğim. Tipe bak lan. Abi mi? Bu.
Eyvallah eyvallah.
Ne oldu lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Oğlum millete kötü örnek oluyorsunuz.
Bir yanına geleceğim.
Soytarı zibidi yatmışsın yere, kalk lan. Kalk lan soytarı zibidi. Ne zaman tur başlayacak tur? Ya fakir, senin aklına uyup bu oyunu oynayan da kabahat lan.
Oğlum sen dedin.
Şu noba bak, tipe bak, soytarı zibidi, sende beyin var mı lan? Aha oyun başlıyor, bakalım katil olacağım. İş. Ne oldu lan? Oyun başlamadan nasıl bitti lan?
Oğlum başladı oyun, başladı başladı. Oyunu bekliyorduk zaten. Ölmüştük biz, ölmüştük.
Aa ya benim kafa gitmiş la. Hadi hadi başlayın. Hadi başlayın. Bu ne la? Ne yazmış? Neyse ben geliyorum derim. Derim kim lan? Soytarı zibidi, şu tipe bak lan. Gel lan buraya.
Ben ne bileyim.
Sapık soytarı, gel lan buraya.
Ne diyorsun lan sapık?
Oğlum sana diyorum, sabahtan beri kızların dibinden ayrılmıyorsun. Aha katil.
Bakalım.
Aha şerif oldum la. La ikinci defa şerif oluyorum. Hepinizin işini bitireceğim. Katil kimsin la? Soytarılar. Bu arada arkadaşlar, bu arada şerif olduğumda hiç şerifliği beceremiyorum çünkü katil beni çıtır çıtır doğuruyor.
Doğru sorun.
Ananı. Anya kim la katil?
Doğradı mı?
Yok la, beni doğrayamaz la. Benim adım Met Başla. Çık çıkacağım. Dur bekle, şimdi katili belleyeceğim. Anya katil arkamdan geliyor onu.
Ölmedim la, beni öldürebilir mi la? Ya bilmiyorum, katil mi ne, bomba attı arkamdan. Namussuz.
<laughs> Güzel onlar.
La hangisi katil acaba? Aha katili buldum. Aha katili buldum. Şerif aldı silahı. Şerif gidiyor. Şerif gidiyor karşı karşıya. Şerif Icardi. Bu ne la? Anya bıçak aldı la. Anya.
Öldü.
Anya yok la, ölmedim daha.
Tüh ya.
Oh, anya, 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 anya. İnşallah bu gece Herobrine rüyana girer.
Allah kızana.
İnşallah bu gece Herobrine rüyana girer. Katil, pis katil. <laughs>
Oğlum Herobrine'i niye karıştırıyorsun? Neyse ama bu kadar. <laughs> Güzel bir şey olmuş.
La şuna bak, soytarı zibidiye bak, ne yatıyor yerde. Ha, ağzına basacağım la, üstüne üstüne basa basa. Basa basa çiğneyeceğim şunu. Aa, aa. Bak nasıl çiğniyorum. Bak kafayı beyinle asfalt bir oldu la. La beyin kalmadı içinde. Birazcık beyni vardı, onu da ben götürdüm. Dur birazcık gel buraya, birazcık üstünde zıplayalım. Gel birazcık üstüne zıplayalım. Ölsün. Ah öl <laughs> öl öl öl. La ölmüyor la. La kızın pesini çıkardım, şuraya bak, kafası yere yapıştı la. Gel lan buraya, senin üstüne çıkacağım, gel lan buraya. Ölüyor. Gel lan buraya.
Garip. Beretten şey sesi geliyor.
Gel lan buraya. Soytarı sibidi. Aha kafasının üstüne çıktım lan. Aa ya, kafasının üstündeyim. Ne oldu lan pis fakir. Taşı beni. Taşı beni pis fakir. Aha kim kazandı? Ben zaten şeriftim. Allah belamızı verdi. Ya şerifliği beceremiyorum. Şerif kaybetti ve katil kazandı. Puh, Allah belanı versin kahraman. Soytarılar, sibidiler, şu tipe bak.
Oynayıp videoyu olur mu Met Bayıs? Bir oyun oynayıp şeyi bitirelim YouTube'u.
Aha.
Olur mu?
Aha, son bir oyun.
Son bir oyun.
Ama video çok uzun oldu la.
Bakın arkadaşlar, bu kadar like atmadıysanız ayıp oluyor.
Ayıp oluyor o kadar saçma.
Ayıp oluyor. Billahi hepimizden
Aha son bir kere katil olsaydım çok güzel olacaktı la. Aha. Aha. Anya işimi bitiremedi. Anya neredesin la pis katil. Pis fakir katil. Fakir sen mi katilsin?
Değilim.
Anya burada la. Dur bekle. Sen kimi öldüreceksin la? Soy tarzı biri. Sen bir yere git önce kendini öldür. Bak buradayım fakir. Fakir o katil bak, beyaz olan katil.
Öldü lan.
Lan bak oradaki öldürdü işte bak pembeli.
Yemin ederim.
Pembeli öldürüyor pembeli.
Sen beni?
Bak o pembeli yanında o mavi olan var ya.
Dur lan.
Yanında o gri olan.
Bu tavuk kadın mı? Adı tavuk kadın.
Ne bileyim tavuk mu horoz mu? <laughs>
<laughs> Tavuk abla bir yumurta versene.
Ananı.
Anam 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 anam.
Gel lan buraya, tavuk adı şimdi yumurtlayacak bak.
Çık kız.
Burada arkadaşlar artık fakiri ön plana koydum. Fakir birazcık gitsin dayak yesin.
Bu son oyunumuz olacak yoksa biraz daha oynarsak Met Bayıs kalp krizi geçirecek, katil beni öldürecek diye.
Anya burada ağzına diş kalmamış kız şu anda arkamda beni izliyor. La sen nereye gittin? Soytar şimdi. Anya katil beni görmedi la. Lan ne biçim katil bu? Gerizekalı la, kafasında beyin yok. Aha katil gördüm. Aha katili buldum la. Ben de ölmek istemiyorum. Aha katili bulduk la.
Nerede lan? Nasıl bir şey? Evet, şeytana mı ayıyorum? Neye benziyor lan?
Oğlum öyle bir yere saklandım ki beni bulamıyorlar la.
Milletin önüne.
Gerizekalı şerif. Ne biçim şerifsin ya? Allah belanı versin. Allah şerifin belasını versin. O belki akşam uyuyamazsın.
Seni mi vurdu?
Uyuyamıyorsun belki. Akşam sürekli osura osura tuvalete kaçasın belki. Hadi çık artık bitirelim şu videoyu, yoksa kalp krizinden gideceğim lan. Evet arkadaşlar.
Ya bir git oğlum arkamda.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Allah.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup ve bildirimleri de açmayı unutmayın ve bir de videomuza like atmayı unutmayın, değil mi fakir? Ve hemen sağda fakirin kanalı çıkacak. Oraya da abone olmayı unutmayın. Ve açıklamalarda da olacak, değil mi fakir? Fakir sıra sende, konuşsana. Fakir. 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 Sen de hadi bir şey söyle artık, kapatalım videoyu. Yoksa bir saat falan çekecek bu video yoksa hadi.
Arkadaşlar ben bir dur lan konuşayım.
Hadi gel yanıma.
Allah Allah.
Abone olmayı unutmayın.
Ve bir
Şimdi videoyu bitirelim. Yoksa partnerinde çıkamayacağız.
<laughs> Yoksa oyunumuz çok sürecek.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Şova başlıyor. Aa, kelle. Aha Allah. Ana kimle vuracak lan sen? He? Aha o kim lan? Ana bakalım sandıkta neler varmış lan. Oo, şimdi senin işini bitireceğim. Aa, kelle avcısından kimse kaçamaz. Aa. Ne oldu la?